ama İslam demiyorlar. Hani Mehmet Akif merhum Avrupa'ya gitmiş, gezmiş, dolaşmış. Dönüp geldiğinde sormuşlar, Üstad ne gördün? Vallahi demiş, büyükelçiliğe gittim, büyükelçi Kur'an tefsiriyle meşguldü. Geldim Ayasofya'ya, Ayasofya'daki kendi de siyasetle meşgul. Avrupa'da şunu gördüm, onların dinleri aynen bizim işimiz gibi. İşleri ise aynen dinimiz gibi demiş. İşleri dinimiz gibi olduğu için onlar fersah fersah ileriye gittiler. Biz, Kur'an bizim ecdadımızın zamanında en efendim şaşalı dönemini yaşamış olmasına rağmen biz o prensiplerden istifade edemedik. İstifade edemeyince de geri kaldık. Şimdi Enbiya En'am suresinin 153 ve 154. ayetini şöyle kısaca aldım ben. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayınız. Ayet. Anaya babaya iyilik ediniz. Allah'a eş koşmayınız.
Anne baba iyi.
Hemen akabinde anaya babaya iyilik yapınız. Ekonomik nedenlerle çocuklarınızı öldürmeyiniz. Çocuklarınızı. Açıkta ve gizlide de ahlaksızlık yapmayınız. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri diyor ki, iki şey aklıma geldiği zaman hem çok gülerim hem de çok ağlarım diyor. Çok güldüğüm şey şudur. Herhangi bir yolculuğa çıkacağımız zaman yiyeceğimiz ekmekten, o undan put yapardık. Hamur yapar, put yapardık. Onu pişirirdik güzelce. Efendim yol boyu giderken ona ilah diye tapardık. Karnımız acıktığı zaman da önümüze alır yerdik diyor taptığımız Tanrı'yı. Bu aklıma geldiği zaman kendimi tutamam, gülerim diyor. Ağladığım şey ise kız çocuklarımız dünyaya geldiğinde sanki en büyük kötülüğü biz işlemiş gibi efendim toplumun baskısında olurduk. 5-6 yaşlarına kadar mümkün olduğu nispette sokağa da çıkarmazdık onları. Kimseye de göstermezdik. Fakat büyümeye, gelişmeye başlayınca da onu ortadan kaldırmamız lazım. Ne yapardık? Alır götürürdük ormana, çöle. Efendim, ona bir kuyu kazardık. Onu içerisine yatırırdık çocuğu. Bir elimizle çocuğu bastırır, öbür elimizle aceleyle toprağı onun üzerine atarken haliyle bizim de yüzümüze, sakalımıza toprak bulaşırdı. O mini mini yavru küçücük elini o kendi mezarından çıkarır. Babacığım, dedeciğim yüzün toprak oldu, toz oldu diye o bizim yüzümüzü temizlemeye çalışır iken biz de onu öldürmeye çalışırdık diyor.
Onun için Allah çocuklarınızı öldürmeyin diyor. Çocukları öldürmek sadece gömerek öldürmek mi? Dinini öğretmezseniz öldürüyorsunuz. Dini ve milli değerlerini öğretmiyorsanız yavrularınıza, o yavruları öldürüyorsunuz demek.
Manen ölümü de ölüm olarak.
Tabii ve zaten maddi ölüm olarak hemen ölür gider, biter. Ama öyle değil ki, şimdi bir kısım vatandaşlarımız vardır ya, ölsem de kurtulsam der, hayattan bıkmıştır. Keşke kurtulabilsek, öbür tarafta hesap olmasa amenna ve saddakna.
Hocam bütün bunları içinde muhafaza eden, barındıran Kur'an-ı Kerim'le ilgili hakikaten çok önemli sorular var.
Ama
Çünkü insanlar nasıl muamelede bulunacaklarını bilmediği için zannediyorum bunları söylüyorlar. Şimdi mesela Kur'an'ın muhafazası ve taşınmasıyla alakalı hep bir saygı ve edepten bahsedilir. Ama yine soru olarak geliyor bize. Yani bir kitap netice itibariyle işte birinci hamur bir kağıda, bazen kuşe kağıda basılan bir kitap diye bakıyor. Ama içinde barındırdığı Allah kelamından kaynaklanan bizim ona gösterdiğimiz bir saygı ve hürmet var. Abdestsiz dokunulabilir mi? Nasıl taşınmalı, taşınırken bir çanta bir kap içerisinde belden aşağı gövdeden aşağı taşınabilir mi? Nerede muhafaza etmeliyiz? Öncelikle bunlarla ilgili malumat isteyen sevgili seyircilerimiz var.
Kur'an okumaktan maksat onu anlamak, anlamaktan maksat da onunla ahkamıyla amel etmektir.
Amel etmek.
Onun için Akif diyor ki lafzı muhkem, lafzı muhkem efendim yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Mananın kaydında değiliz. Şimdi saygıdeğer seyircilerimiz soruyor, nasıl taşıyacağız? Bir defa abdestli olacağız ona el vurmak için. Aman efendim zaten abdest dediniz, Kur'an'la milletin irtibatını kestiniz. Dün bir mealden bahsettik, hatırlayacaksın.
Evet.
Bir saygıdeğer mühendis seyircimiz bana diyor ki ya hocam iyi güzel de Kur'an'la millet arasına bir şey koyuyorsun sen. Efendim bir duvar çekiyorsun, milletle Kur'an'ın irtibatını kesiyorsun. Ben de hemen videodan aynı şeyi yeniden seyrettim. Hakikaten ne demişiz biz? Biz demişiz ki Kur'an-ı Kerim hakkında altyapısı olmayan, Kur'an hakkında bilgisi olmayan kişilerin meal okumaları sıkıntılıdır.
Meal okuması risklidir.
Biz onu dedik, yoksa meal okumasını demedik. Ama diyor efendim işte çobanın anlayışı ayrıdır. Amenna ve saddakna. Allah'ın gönderdiği kelamı herkes ayrı ayrı anlayacak. Ama burada söylenmek istenen o değil. Şimdi saygıdeğer seyircimiz nasıl taşıyacağız? Başımızın üzerinde taşıyacağız. Nasıl taşıyacağız? Efendim bir kap içerisinde taşıyacağız. Abdestli olacağız. Abdestli olacağız. Efendim abdestli olarak taşıyacağız o Kur'an'ı ve ona saygımız var. Niye? O Allah kelamı.
Sizden herhangi biriniz diyor kitaplarımız Kur'an okusa, ondan sonra da dönse millete, insanlara dese ki ben Allah'la konuştum, yalan söylemiş olmaz diyor. Niye? Onun kelamını okudu çünkü. Onun kelamını okuduğu için yalan söylemiş olmaz. Onun için Kur'an önemli bir din kitabıdır. Ve bizi biz yapan kitaptır. Bak, bizi biz yapan kitaptır. Ve biz bütün güzelliklerimizi o Kur'an sayesinde elde etmişiz. Şimdi burada bir anekdot var, onu anlatmak durumundayım saygıdeğer seyircilerimiz ama sözümü kesersen hemen kıyamet kopar, haberin ola. Şimdi Profesör Doktor Kemal Atik Bey bu Türk Cumhuriyetleri henüz dağılmadan efendim Azerbaycan'a gidiyor. Azerbaycan'da bir Azeri'ye soruyor. Amca biliyorsun Anadolu'da tabirdir. Amca sen hiç ezan duydun mu diyor ona. Ezan duydun mu? Şimdi bunu burada bırakacağım, bunu bana unutturmayacaksın. Yavuz Bülent Bakiler var biliyorsun. Ediptir, şairdir. Benim de aziz hemşerimdir o. Ellerinden öperim onun. Görevlilerime bir toplantıya getirdim onu. Din görevlilerine Küçükçekmece'de müftüyken konuştu. Oralardan da bahsetti. Kendisi de zaten Azerbaycan'dan gelmedir. Azerbaycan'a gittik diyor 90'lı yıllar. Dediler ki diyor bir yaşlı teyze var. Gidelim onu dinleyelim, elini öpelim, duasını alalım. Ben buradan sevgili gençlere sesleniyorum. Bizi şu saatte seyreden gençler varsa annenizin elini öpmekten, babanızın elini öpmekten, dedenizin elini öpmekten, ninenizin elini öpmekten, amcanızın, yaşlı amcanızın elini öpmekten, yaşlı komşunuzun elini öpmekten çekinmeyin. Çekinmeyin. Onların ellerini öpün, dualarını alın onların. Ben şimdi bir arkadaşımla telefonda filan görüşürken neredesin diye sorarım. Evdeyim der. Annen yanında mı? Yanında, ben çünkü annesinin büyük olduğunu biliyorum. Annen yanındaysa ne olur benim yerime bir elini öp, benim için dua al. Baban için ne olur elini öp de benim için bir dua al. Çünkü müminin mümine duası şifadır kardeşim. Şifadır. Onun için biz de diyor öyle deyince gittik o yaşlı teyzenin elini öpelim diye. Vardık diyor, biz elini öptük. Konuşur iken içeriye iki tane genç girdi diyor. 30-35 yaşlarında, ellerinde bir paket. Dediler ki diyor teyze istediğin sovgatı getirdik. Sovgat Azeri'de hediye demekmiş. İstediğin sovgatı getirdik deyince kadın aldı bağrına bastı diyor. Böyle bağrına bastı. Teşekkür etti o çocuklara. Türkiye'den getirdik deyince diyor ben de merak ettim ya bu nedir Türkiye'den gelen? Sorduk diyor teyze bu nedir Türkiye'den gelen? Yavuz Bülent bu memlekette 80 sene ezan okunmadı. Bu topraklar ezan duymadı. Ben yarın öbürsü gün ruhumu teslim ederim. Ama istiyorum ki mezarımın üzerine ezan dinlemiş toprak serpilsin. Onun için Türkiye'den ezan dinlemiş toprak getirdim diyor. Ben diyorum ki saygıdeğer seyircilerimize, Ezan önemli bir kriterimizdir bizim. Biz o ezanla var olmuşuz. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor. Şimdi biz 80 sene ezan okutmuşuz. Azerbaycan'daki din kardeşimiz 80 sene o ezanı dinlememiş, dinleyememiş. Esenler'de bir amca ile gene oralardan göçüp gelen Ahıska Türklerinden bir amca ile röportaj yaptılar TRT1'de. Onu gözyaşları içerisinde 70 sene diyor Allah'a yalvardım ağladım kızım diyor. Gideyim Türkiye'ye ezan dinleyeyim, Kur'an dinleyeyim ve ezanın gölgesinde yaşayayım diye efendim yalvardım Allah'a. Allah da bana nasip etti, geldim işte Türkiye'ye diyor. Onun için Türkiye'nin kıymetini bilmeyenlere, ezanın değerini idrak etmeyenlere, bu toprakların değerini bilmeyenlere diyorum ki bu toprakları ezanla yoğurmuşuz, Kur'an'la yoğurmuşuz, şehit kanlarıyla yoğurmuşuz. Onun için bu memlekete Allah özel muamele yapıyor.
Hocam ben de kaldım oralarda biraz.
Evet.
Kazakistan'ın Isık diye bir yakınında bir köye gitmiştik ziyarete biz de. Elma bahçeleri var çok ciddi. Bize dediler ki gidin işte elma toplayabilirsiniz. Biz de işte Türkiye'den gelmiş bir poşetimiz var yanımızda. Onu çıkardık, elma toplamaya gittik. Elmaları topladık, iki poşet geliyoruz. Şefik amca diye bir dede karşıdan bizi poşetlerle görünce nettiyiz, nettiyiz diye koşarak üstümüze geliyor. Elimizdeki poşetleri aldığı gibi elmaları yere boşalttı. Biz de şaşırdık, dedik herhalde çok topladık, ona kızdı. O poşetlere sarılıyor sarılıyor, üzerinde Türkçe yazıyor bunların. Siz bunlara elma mı doldurdunuz, elma mı doldurdunuz diye sarıla sarıla sarıla. Şimdi böyle sizi de çok hislendirdi o biraz önce anlattırdıklarınız. Tam bunun üzerine Erdal, sen bugün bizi böyle güzel bir şey hazırlamıştın değil mi? Tam böyle duygusal bir tablonun arkasında. Şimdi sırada o mu var bilmiyorum ilk.
Ey rahmeti bol padişah.
Onu mu söyleyeceksiniz önce?
Evet.
Peki senin ilahini alalım, sonra biz kaldığımız yerden devam edelim.
Eyvallah.
Ey rahmeti bol padişah, aman Allah. Ey rahmeti bol padişah, aman Allah. Cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana. Ben işledim hadsiz günah, aman Allah. Ben işledim hadsiz günah, aman Allah. Cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana. Kudüs isyanda şedid, aman Allah. Kudüs isyanda şedid, aman Allah. Kullukta bir Mevlam battal pelit, kullukta bir Mevlam battal pelit. Der senden kesmeyip ümit, aman Allah. Der senden kesmeyip ümit, aman Allah. Cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana. Cürmüm ile Mevlam geldim sana. İsyan.